Mehmet Yılmaz, T24. Bahçeli Erdoğan'a mı kızıyor? MHP Genel Başkan Yardımcısı İzzet Ulvi Yönter, çember daralıyor, hesaplaşma yaklaşıyor dedi. Yönter'in bu sözleri söylemesine neden olan konu MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin iddiası. Bahçeli, İsrail'in İran'a saldırmasının hemen ardından İsrail'in siyasi ve stratejik amacı Anadolu coğrafyasını çevrelemek, terörsüz Türkiye hedefini efendileri hesabına baltalamaktır demişti. Yönter, Bahçeli'nin bu sözlerine herkesin kulak vermesi gerektiğini söylüyor. Bu herkes tanımının içine Özgür Özel, Ekrem İmamoğlu, Mansur Yavaş, Selçuk Özdağ girmiyor olmalı. Bu kişiler kulaklarını dört açsalar bile yaklaşan hesaplaşma için karar alıcı konumunda değiller. Buradaki herkes aslına bakarsanız bir kişi demek. O bir kişi de Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan. MHP Genel Başkan Yardımcısı böyle bir çıkış yaptığına göre Erdoğan'ın Bahçeli'nin sözlerine pek de ciddiye almadığını düşünüyor olmalı. Erdoğan, İsrail saldırısının tüm bölge için tehdit ve tehlikeler yarattığı kanısında. İsrail'i haydutlukla suçlamakla birlikte daha temkinli konuşuyor. Diplomasi ve diyalog için elimizden geleni yapabileceğimizi söylüyor. Bu tabloda iki doğru yok. Eğer Bahçeli'nin sözleri bir gerçeğin ifadesi ise Türkiye'nin diplomasi ve diyalog için elinden geleni yapması mümkün değil, çünkü zaten hedefte Türkiye var. Erdoğan'ın söylediği gibi Türkiye, İran'la İsrail çatışmasını durdurabilmek amacıyla diplomasi ve diyalog için kolaylaştırıcı roller oynayacaksa, İsrail'in hedefindeki ülke Türkiye değil. Bahçeli'ye göre İsrail efendileri adına hareket ediyor. Çünkü asıl amaç terörsüz Türkiye hedefini baltalamak. Bildiğimiz kadarıyla İsrail'in bir tek efendisi var, o da ABD. Erdoğan ise Trump'la bir arada bir tek fotoğraf karesine girebilmek için yanıp tutuşuyor. Bu tablo koalisyon ortakları arasında görüş ayrılığına mı işaret ediyor? Bahçeli, terörsüz Türkiye meselesinde Erdoğan'ın işi yavaştan almasına mı sinirleniyor? Hukuk eğitiminin geldiği yer. Atatürk Üniversitesi Tarım Ekonomi Bölümünden mezun olan Munzur Üniversitesi Rektörü Kenan Peker'in aralarında hakim ve savcıların da bulunduğu yüksek lisans öğrencilerine iş hukuku, tarım hukuku, idare hukuku ve idari yargı hukuku dersleri verdiği ortaya çıktı. Doğrusunu isterseniz bu habere hiç şaşırmadım. 2024 yılındaki YKS verilerine göre Türkiye'de 88 hukuk fakültesine öğrenci yerleştirildi. YÖK'ün internet sitesindeki verilerine göre ise hukuk programı bulunan üniversite sayısı 179. Bunların 28'i KKTC, Üsküp ve Saraybosna'da bulunuyor. Bu kadar çok hukuk programında ders verebilecek çapta öğretim üyesi ve görevlisi bulabilmek de mümkün değil.
Onun için tarım ekonomisi uzmanı bir profesör idari hukuku, idari yargı hukuku gibi yüksek lisans programlarında ders vermesine şaşırmamak gerek. Çünkü birçok hukuk fakültesindeki derslere dış kapının mandalı sayılabilecek meslek mensupları hoca olarak giriyorlar. Bunun sonuçlarını geçenlerde yapılan sınavla aldık. ÖSYM'nin yaptığı hukuk mesleklerine giriş sınavının sonuçlarına göre sınava giren 5818 hukuk fakültesi mezununun yalnızca %23.81'i başarı barajı olan 70 puanı geçebildi. Dörtte biri bile değil. Hukuk mesleklerine giriş sınavı, kamu görevlerine atanacak hukukçuların geçmesi gereken bir aşama olarak planlanmıştı. Daha İyi Yargı Derneği bu başarısızlığın sorumlusunun öğrenciler değil, sistemin kendisi olduğunu savunuyor ve kapsamlı reform çağrısı yapıyor. ÖSYM'nin sınavlarının da ezberi ölçen testler şeklinde yapıldığını, bilginin analitik kullanımını ölçmekte yetersiz kaldığını da bu genel tabloya ekleyelim. Onun için bazı mahkeme kararlarını ve savcı iddianamelerini görünce şaşırıyoruz. Bunu bir hukukçu yazmış olabilir mi diye. Roma hukukunun bile bazı fakültelerde seçmeli ders olduğunu da bu vesileyle öğrenmiş oldum. Üniversite açmayı bina yapmaktan ibaret zanneden zihniyetin hukuk eğitiminin düzeyini getirdiği yer burası. Amaç sadece göz boyamak, algı yaratmak. 4 sene o okullarda boşa vakit geçiren çocukların okullarını bitirdikten sonra ortalıkta kala kalmaları da bunun ayrılmaz parçası.